8'de Sağlık'ta bugün değerli konuğumuz güzellik uzmanı Özden Aksoy ile beraberiz. Hoş geldiniz Özden Hanım.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, çok çok teşekkürler. Hemen ilk soruyla başlıyorum.
Tabii ki.
Birçok kadının ortak sorunu olan vücut çatlaklarından kurtulmamız mümkün mü?
Çatlaklar kişide herhangi bir sağlık sorunu oluşturmasa da estetik açıdan kişiyi mutsuz eden bir durum. Gerçekten birçok kadının ortak sorunu, kadınlar çatlak problemlerinden kurtulmak için haklı olarak farklı yöntemlere başvuruyorlar, çözümler arıyorlar ve bir an önce kurtulmak istiyorlar. Esasında doğru cihazlarla, doğru ürün ve yöntemlerle kısa sürede bu problemden kurtulmak tabii ki mümkün.
Evet. Peki her tipteki çatlakları yok etmek mümkün müdür? Geç kalınmış bir durum söz konusu olabilir mi?
Geç kalınmış bir durum söz konusu değil, ancak daha hızlı sonuç almak için ne kadar erken müdahale edilirse o kadar hızlı sonuç alınabiliyor. Çatlakları tıpkı bir fay hattı gibi düşünmek lazım. Erken müdahale edilmedikçe genişliyor, derinleşiyor ve uzayabiliyor. Bu sebeple ne kadar hızlı müdahale o kadar hızlı sonuç demek.
Siz bu işlemi nasıl yapıyorsunuz?
Öncelikle çatlağın derinliğini, uzunluğunun ve genişliğinin durumunun analizini yapıyoruz. Analiz sonucuna göre kişiye özel bir uygulama, bir yol haritası oluşturuyoruz ve cilt tipine uygun ürün kombinasyonu hazırlanıyor. Sonrasında çatlayan, hasar görmüş dokuda onarımı tetikleyici işlemlere geçiyoruz ve onarımı ekstra harekete geçiren protokoller ile birleştiriyoruz. Bu sayede üzerinden yıllar geçmiş olan çatlaklarda da büyük başarı elde ediyoruz.
Peki ortalama kaç seansta istenilen sonuç alınabilir?
Biz bütün çatlak işlemlerimizde başarılı sonuçlar elde ediyoruz. Çatlağın derinliği, genişliği ve sürecine bağlı eski bir çatlak da olabilir. 3 veya maksimum 4 seansta uygulama yaparak sonuç aldığımız işlemlerimiz de oluyor. Ama yeni oluşmuş çatlaklarda başarı oranımız %90'ın altına düşmüyor.
Süpersiniz.
Harika.
Peki çatlakların yok olması bir kadın hayatında neleri değiştirir?
Çatlakların yok olması bir kadının hayatında giyinmeyi planlayıp giymediği kıyafetlerini, eteğini, mayosunu, bikinisini mutlulukla giyebiliyor. Kişinin özgüveni yerine geliyor. Aynaya her baktığında onu rahatsız eden artık o görüntü ortadan da kalkmış oluyor. Ve hatta partneriyle ilişkisinde de etkisi oluyor.
Peki bu çatlağı biraz daha detaylandıracak olursak, sebeplerini konuşacak olursak, her çatlağın sebebi aynı mıdır?
Çatlak oluşum sebepleri aslında cildin yeterince esneyememesi, hamilelik dönemlerinde, hızlı kilo alımlarında, hızlı boy uzamasında, bu dönem ergenlik dönemlerinde özellikle bu sorunlarla karşılaşıyoruz. Boyuna olan çatlaklar aslında genelde kilo alımı ile oluşan çatlaklar. Enine çatlaklar da aslında tamamen boy uzamasıyla oluşan çatlaklar.
Peki çatlak tedavisini biz her mevsimde uygulayabilir miyiz? Ya da yan etkileri var mı?
Çatlaklarda 4 mevsim uygulama yapabiliyoruz aslında ama bir iyileşme süreci var. Bu süreçte tabii ki güneş ışınlarına maruz kalmamak gerekiyor ve ev bakım ürünlerini düzenli kullanmak gerekiyor.
Peki bu çatlak onarımında uygulama bittikten sonra bir iyileşme süreci ne kadardır? Bu iyileşme sürecinde nelere dikkat etmek gerekiyor? Sosyal hayatı etkiler mi ya da sosyal hayatı ne zaman eskiye dönebilir? Biraz bunlardan bahsedebilir miyiz?
Hı hı. İşlemin iyileşme süreci bir hafta 10 gün civarında. İşlemden sonra kullanılması gereken ürünler var dediğim gibi. Yine iyileşme sürecinde kese, peeling gibi işlemler yapılmıyor. Havuz, hamam, sauna gibi işlemlere de girmemek gerekiyor tabii ki.
Çatlak olan vücutlarda haliyle esnemeden kaynaklı bir sarkmalar oluyor.
Hı hı.
Çatlak onarımından sonra bu bölgede sıkılaşma ve toparlama da aynı anda görülebiliyor mu?
Hı hı. Çatlak işlemimizde sadece aslında çatlayan bölgeyi değil, onun dışında kalan bölgeye de bir işlem uyguluyoruz ve farklı bir terapiyle onarımı ekstra da harekete geçirdiğimiz için hem çatlakta toparlanma hem de ekstra onun dışında kalan bölgede toparlanma olduğu için ciddi anlamda gözümüzde çok hoş görünen bir sonuçla karşılaşıyoruz.
Anladığım kadarıyla tek bir uygulama değil, aslında birkaç işlemi kapsayan bir protokol hazırlıyorsunuz hastalarınıza.
Aynen öyle, aynen öyle. Sadece çatlak üzerine değil, çatlak dışında kalan bölgeleri de işlem yaptığımız gibi ekstra onarımı tetikleyecek, daha fazla kat be kat arttıracak birkaç protokolle de birleştiriyoruz.
Evet. %90'lık bir sonuç aldığınızı söylediniz. Bu her çatlak için geçerli mi? Yani ergenliğe bağlı çatlaklar var, gebeliğe bağlı çatlaklar var.
Hı hı, hı hı.
Haliyle çok fazla yırtılmalar oluyor. Neredeyse sağlıklı doku kalmıyor.
Hı hı.
Bunlarda da aynı sonucu, aynı yüzdelik dilimi görmek mümkün mü?
Hı hı.
Özellikle doğum sonrası için.
Sonuçlarımız gayet güzel, başarılı. Ancak tabii ki yeni oluşmuş bir çatlakta çok daha hızlı sonuç alıyorken daha derin, üzerinden yıllar geçmiş, beyazlaşmış bir çatlakta biraz daha uğraşmamız gerekiyor.
Evet.
Peki çok çok teşekkürler.
Rica ediyorum.
Çok değerli bilgiler verdiniz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
8'de Sağlık'ta bugün değerli konuğumuz güzellik uzmanı Özden Aksoy ile beraberdik. Güzellikle ilgili, çatlakla ilgili çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.